Ve karşılaşma Balıkesirspor'un vuruşuyla başladı sevgili seyirciler. Engin, Yusuf, Yusuf'u geçiyor top ve şimdi kaleci İsmail'de. Erhan kademede. Tehlike Balıkesirspor kalesinde, ceza alanı içinde vuruş. Top ağlarda sevgili seyirciler. Evet, Fatih. Fatih bir anda topu önünde buldu ve 6. dakikada topu ağlara göndererek durumu 1-0'a getirdi. Gerçekten de bir anda Balıkesirspor savunmasının boş kaldığı bir anda topu bir anda önünde buldu Fatih. Sürdü. Ceza alanının içerisine girer girmez vurdu ve durumu 1-0'a getirdi. Yusuf'un ters topuyla buluşamadı Yalçın. Şimdi Ersin tehlike, Fatih vuruşu, top ağlarda sevgili seyirciler. Evet, güzel bir gol attı Fatih gerçekten sevgili seyirciler. Sol tarafta topu önünde bulduğu an 18. dakikada topu ağlara gönderdi ve tam da bizim önümüzde bir pozisyonda Denizlispor 18. dakikada durumu 2-0 yaptı. Hakemler İstanbul bölgesinden sevgili seyirciler. Şimdi Engin kademede. Engin yerde Fatih vuruşu ve 3. hata, 3. gol yine Fatih sevgili seyirciler. 37. dakikada Balıkesirspor 3-0 mağlup duruma düşüyor. Şimdi Fatih ileride basan bir futbolcu sevgili seyirciler. Az önceki pozisyonda da izlediniz. Engin'in orada yere düşmesi, pozisyonunu o pozisyonda Fatih'in topu kapması ve sevgili seyirciler vuruşu.